Sayın Bakanım, öncelikle Çukurova Havalimanı'na vermiş olduğunuz destekten dolayı çok teşekkür ederiz. Bugün Mersin'de 115 milyar liralık 12 adet projemiz devam etmekte ve hızla devam etmekte. Bu projeler şehrimizin üretim gücünü, ticaret kapasitesini ve bölgesel bağlantısını da önemli ölçüde arttırmaktadır. Ancak Mersin'in ulaşım altyapısını daha da güçlü hale getirmek için sizlerden bazı kritik projelerde de destek istiyoruz efendim. Silifke-Mut, Erdemli Ayrancı, Gürnar Aydıncık, Anamur Gazipaşa yollarının ve Toroslar Akbelen Katlı Kavşak Projesi'nin tamamlanmasını, Kızkalesi Taşucu bağlantı yolunun ve Çamlıyayla Sarıkoyak Mahallesi tünel çalışmasına ödenek ayrılmasını, Tarsus Çevre Yolu ile OSB bağlantısı yollarının genişletilmesini, Akdeniz Huzurkent Çevre Yolu Projesi'nin yatırım programına alınmasını, ilçeler arası şehir hatları vapur seferleri sisteminin kurulmasını, Mersin Kıyı ve Deniz Alanları projesinin bir an önce tamamlanmasını, Mersin Tarsus arası otoyol geçiş ücretinin kaldırılmasını. Efendim, bu özellikle Tarsuslu hemşirelerimizin çok ama çok önemli isteği. Çünkü iş yerleri Tarsus'un içinde, evleri maalesef ilçenin dışında olduğu için her gün bir ücret ödemek zorundalar. Üniversitelerimiz ile BTK işbirliği yaparak yapay zeka ve siber güvenlik merkezinin kurulmasını ve öncelikle tüm ilçelerimizin mobil iletişim altyapılarının güçlenmesini talep ediyoruz efendim. 2026 yılı bütçemiz hayırlara vesile olsun. Sağ olun, var olun.